Bana sakin cevap verir misin? Enes Taha. Enes Taha. Şimdi parkta oyun oynuyorsun Enes Taha. Bir adam geldi dedi ki Enes Taha gel sana çikolata vereceğim dedi. Tanımadığım bir adam.
Hayır, ben çikolata yemem.
Evet. Aferin böyle söyle çok güzel. Peki sana dedi gel sana top vereyim dedi. Ne dersin?
Ben top istemem.
Aferin sana oğlum. Peki sana dedi gel sana şeker vereceğim dedi. Ne dersin?
Şeker istemem.
<laughs> Aferin.
Hepsini istemem.
Aferin. Peki dondurma vereceğim dedi.
Dondurma da istemem.
Aferin sana. O zaman gitmeyeceksin tanımadığın kimseye değil mi oğlum?
Tutmuyor.
Aferin sana anneciğim. Aferin oğluma. O zaman seni hiç kimse kaçıramaz.
Hı?
Hiç kimse kaçıramaz seni.
Kaşıyamaz mı?
Evet.
Ne kaşıyamaz?
<laughs> Hiç kimse seni kaçıramaz o zaman. Bu çok güzel.
Neden?
Çünkü sen mesela biri sana gelse, evet, biri sana gelse dese ki Enes Taha gel burada top oynuyorlar seni top oynamaya götüreyim dese sen ne diyeceksin?
Adam kaşıyamaz mı?
Önce annemden izin alayım diyeceksin. Benim yanıma geleceksin. Değil mi oğlum?
Hayır, top.
Hı?
Ben top istemem.
Aferin sana. Aferin oğluma. Böyle olması lazım zaten.